Araç gelmiş, araç araç. Dönüyorum, alın. Alın. Niye buraya geldin kuzen? Biz zaten buraya yetiştik. Solda motor var, bari onu al.
Yo, biliyorum burada adam da var.
Bottur ya, elinde silah. Köprü altında oyuncu var. Dur kuzen. Tamam haydi gidelim.
Nereye gidelim?
Militer ya. <coughs> Lan isteseydim buraya girmezdi. Oyuncuya benzeyen bot. MK'yı kim alacak? Kuzen 4x mi lazım sana, 8? Kuzen. MK 249.
Daha
Aracı değişiyoruz.
Arabanın oradan ateş etti sanki.
Yavaştan açılıyoruz. Gelin beyler. Bu damdan mı sıktı size? Evet. İbrahim'i tut, öldü. İbrahim'i tut tut tut. İbrahim'i tut, öldü. Aşağıdakinin de lootunu falan alabilirsiniz.
Nedir? İbrahim kıpırdama Allah aşkına. Kurtarıyorum, kıpırdıyorsun. Yukarıdaki öldü mü kuzen?
Öldü kuzen. 3x'i buraya bıraktım bu arada. O drop indi buraya. Kuzen acil destek ver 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 ver. Buralarda sıkan vardı.
Biraz can yok.
Bakın şu drop'u almak isteyen alsın ama dikkatli olması lazım.
Marked a location.
Aha bak araç.
Adam geldi.
Bırak drop'u alsın, bırak. İnecek inecek. Ha o gidiyor gidiyor. Kim yapıştırdı lan bana? Tepeden yapıştırdılar. Lan buggy'yi alacaktık ne güzel ya. Basıyor. Yolda alın. Yolda alın. Skula doğru geliyor. Bizim indiğimiz yere.
Marked a location.
Bizim aracı alacak herhalde. Oraya odaklansanıza beyler.
İbrahim burada M24 var.
Red zone'dayız, bir de yan yana durmamamız lazım.
Bir silah sesi var. Nereden bilmiyorum.
Buggy.
Durdu kuzen.
Evet. Onu nasıl indiremedik ya?
Bayağı yedi.
O kadar yedi. Ona 556 lazım. Deli gibi harcadım.
5 6 burada var kuzen.
Adam orada beyler.
Biraz geri.
Şuradaki ağaçta.
Marked a location.
Kapıya yakın durun düştüğünüzde. Kuzen.
İbrahim'e bak nerede? Söyle.
Kuzen. Sen araçla onları arkalayabilirsin.
Söyle. Kalktılar bence nereye gidiyorlar?
Kaçtı. Gelin basıyoruz.
Başkası ona.
Araç bin, araç bin.
Başkası onu indirdi.
Atlayın, atlayın, atlayın.
Gel burada kırmızı aracı. Onu indirdim ben sana.
Bak burada. Çekil, çekil, bu kimdir? Bomba gelecek, uzaklaşın birbirinizden. Bak. Bomba bende patladı. Hemen önümdeki ağaçta var. Biri sağa açılsın, koruyacağım. Bizden biri sağa açılsın. Bu ağaçta var.
Sola açıldım.
Marked a location. Marked a location.
Önümde. Önümde uzanmış kuzen. Hemen önümde.
Watch out! Watch out!
Aldım onu İbrahim. Git. Onu tut.
Bize sökmez o artistlikler. Biz av olacağız. Bakalım avcımız kimdir? Yani bu adamları nerede arayalım? Nerede nerede? Yoklar ki. Red zone'un olduğu yere bakayım gideyim. Araç geldi. Tara tara tara.
Yemin ederim ben de diyorum nasıl kim beni sıkıyor? Ben adamı bayılttım. Ben nasıl ölüyorum?
Haydi gidelim.
Deler.
Dönüyorum, alın. Alın. Çıkın lan artık.
Ne oluyor Seyit?
La kafayı yedim, leş yok kuzen. <laughs> Bizim aracı da taradım. Aha sıktı. Vallahi haber.
Yukarıda adam var. Sıktı. Vallahi.
Gel basıyoruz gel.
Araba araç patlayacak kuzen.
Aa, bizim aracı da duman almış.
Kuzen alan bizde adam gelecek zaten.
Geleceğini biliyorum da bir bakayım nerededir.
Yetmiyor kuzen. Gel öldü. Direkt öldü.
Başkası vardı kuzen, sadece o değildi ya. Sanki buradan sıktı adamlar.
Watch out! Watch out!
Alan dıştır, mecbur gelecek. Kuzen bir daha öyle sıktığımda tutmayın beni, tamam mı?
<laughs> Az kalsın İbrahim ölüyordu ama ha.
Niye?
Ya adamın yanında aracı patlattın.
Bayılırdı o. Gel bizim dumanlı araçla gidelim, belki birileri bizi patlatır. Vallahi sinirlendim, kimse gelmiyor. <laughs> İbrahim korkuyor gelmeye. <laughs>
Önümüzde drop.
Bu araç da bizimdi gene değil mi? AVM. Aha. Oyun bitti, yeni bana AVM veriyor. Gel İbrahim niye gene gelmiyor ya? O gözünü sevdim. Niye gelmiyor?
Burada doymuyor adam.
Nerede bu 4 kişi?
Önümüzde.
Watch out! Watch out!
Hah. Kuzen bunlar niye bot gibi?
Kuzen bunlar Bir anlamadım bu oyundan.
Gel bin bin.
İbrahim'in 8 9.
Hah.
O da belli etti kendini.
Gel biri sürsün. Kuzen sür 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 sür. Acil burulmadan sür. Sür kuzen. Kuzen etrafında döneceksin, tamam. Dur dur dur. Maç bitti. Bu neydi ya?
Maç bitti. Bu ne?
Lan hepsi bot çıktı.
Leş. Leş sayısı iyi ama kuzen toplamda.
Ne kadar?
Olur. 25 vardır ya.
18 19.